Merhaba arkadaşlar. Yine yollardayız. Bugün planım Karaburun Yarımadası'nı dolaşmak. Karaburun'da da yazlığı olan bir abim var. Bir onu görmek. Emekli oldu. Bayağıdır görmedim. Sevdiğim bir abim. Onun yanına uğrayıp nasipse biraz da onu ziyaret etmek, orada oyalanmak. Arka yoldan Kara Reis tarafından gitmeyi düşünüyorum. Balıklıova'dan arka yola gireceğim. <clears throat> Yarımadayı dolaşacağım. Ee, mola vererek, manzara resimler çekip, yol videosu çekip Yeni Liman'a gideceğim. Ee, abimizin aldığı yazlık Yeni Liman'daymış söylediğine göre. Yolda arayacağım onu ben.
Üç teker iyi gidiyor. Vallahi şu an yüz altmışla solladım. Epey de peşinden kovaladım, yetişemedim. İçmelere geldik arkadaşlar. Burası İçmeler diye geçiyor, adlandırılıyor. Buradan gireceğim e, Yarımada'nın batı tarafına. Eski Karaburun yolunun manzarası güzel ancak geç kalmak istemiyorum. Eğer akşam dönüşüm biraz erken olursa o zaman eski yoldan gelip ben manzara çekerek etrafı seyrede seyrede geliriz. Fakat durum ne gösterecek? Geç kalırsak yine buradan yeni yoldan basar geliriz. Evet, Yarımada'nın Balıklova burası. Balıklova'dan Yarımada'nın diğer tarafına geçmek için Ildır Küçükbahçe yoluna girdik. Biz Küçükbahçe, Küçükbahçe üzerinden Karaburun'a doğru gideceğiz. Yeni Liman'a doğru geze geze dolaşa dolaşa arkadaşlar. Manzara seyrede seyrede gideceğiz. O yüzden Yarımada'nın bu tarafına geçtik. Dönüşü diğer taraftan yapacağız.
Bundan sonra yavaş yavaş manzaranın, doğanın tadını çıkara çıkara gideceğiz. Diğer Karaburun'un normal yoluna göre, Mordoğan üzerinden giden yola göre burası daha dar, virajlı ama bence manzarası daha güzel. Öyle bahçelerin, zeytinliklerin arasında. Sonra denize kavuşacağız. Deniz kenarından. Bir tarafta deniz, bir tarafta kara. Böyle hepsi bir arada manzaranın. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Evet, buradan sol tarafa geçerseniz Ildır, Ildır'dan sonra da Çeşme'ye geçiyor arkadaşlar. Ve şimdi Küçükbahçe Karareis yoluna girdik. Hava bulutlu, iyi de rüzgar var. Arada bir güneş çıkıyor ama rüzgar kuvvetli olduğu için sağdan soldan vuruyor, motoru silkeliyor. Burada balık çiftlikleri de var. Burada arkadaşlar sol tarafta öyle bir dağların üzerinde düzlük bir yer burası. Sol tarafımızda sulak bir yer var. Sazlar var, sazlık. Büyük olasılıkla da e, yabani hayat da vardır içerisinde. Sen işte burasının değerini bilmek lazım. Bak şimdi kuşlar falan uçuyor üzerinde, e, leylek hani.
Yani görüyorsunuz. Böyle sulak bataklık bir alan burası. Herhalde su kaynıyor yer altından. İleride de hayvancılık yapanlar var. Orada ileride keçi besliyorlar genellikle buralarda, dağlarda. Yani güzel yerler yani her yerde her şeyi bir arada yaşıyorsunuz. Deniz, orman, ağaç, yeşil, doğa, yaban hayatı. Dediğim gibi yani bunların değerini bilmek lazım. Evet, Kara Reis. Yalnız kovboy. Evet, bir mola verelim arkadaşlar. Bahsetmiştim. Bir koy var. Orada bir mola vereceğim diye. Bahsettiğim yer burası. İsmini bilmiyorum koyun ama güzel bir koy, plaj şeklinde. Biraz oyalanalım burada. Böyle. İleride bir balık çiftliği var. Şu taraflarda bir gölge yerler var. Oralara şey yapıyorlar. Karşıda şu sulak alanın arkasında şurada köşede büyük ağaç var. Onlar da ya da şemsiye atıyorlar. Mesela şu an şurada önümüzdeki çamların orada görünüyor. Ee, bir araç var. İnmiş aşağıya. Sığ tipi bir araç. Yani demek ki inebiliyorlar buradan. Ben hiç denemedim. Şurada hemen yol altımızda arkadaşlar. Şu çam ağacının yanından şöyle geçiyor.
Hava kapalı, rüzgarlı. Ay, fermuarı kapatmayı unutmuşuz. Üşü, üşüteceğiz. Arkadaşlar birkaç fotoğraf çekeceğim. Değişik renkte kır çiçekleri var. Fotoğraf çekmek istiyorum biraz. Arkamızda katır tırnağı var. Havada gerçekten oldukça rüzgarlı. Mavilikler harika.
Bu bitki hayıt arkadaşlar. Açtığı zaman güzel kokuyor. Sanırım çoğu arkadaşımız da biliyordur bunu. Kır çiçekleri her yerde çok güzel. Güzel kır çiçekleri vardı. Değişik değişik renklerde. Allah dayanamayıp bir fotoğraflarını çekmek istedim. Ondan fotoğrafını çektik. Ondan sonra bir kamerayla ilgilendik. Power bank'i değiştirdim. Az kalmış şeyi, enerjisi. Öyle işte geziyoruz. Fotoğraf çekiyoruz, kamerayı alıyoruz. En güzeli özgürce geziyoruz arkadaşlar. Doğayla baş başa. Zülfü abim diyor ya, ey özgürlük. Özgürlük gibisi yoktu. Öyle değil mi arkadaşlar? Şuraya bakın. Şu güzellikler, şu temiz hava, doğa. Oksijen komasına gireceğim şimdi.
Herkese Allah sağlık sıhhat versin. Herkes böyle gönlünce gezebilsin. Evet, bu sol taraf Eğri Liman'a gidiyormuş. İleriden de girişleri var onun. Oradan da var. Evet. Daha önce bir videomda paylaşmıştım. Burada nostaljik bir kuyu vardı. Bir amcam bu kuyudan su çekiyordu. Narlar çiçek açmış. Evet. Evet. Mandalin bahçeleri var. Ne güzel bu zeytinlikler. Bakımlı yerler kendini belli ediyor hemen. Evet arkadaşlar, böyle arkamız geldiğimiz yön. O balık çiftliklerinin olduğu yerler. Şu tam arkamızda Eğri Limanı'nın olduğu yer. Karşıda bazı yerlerde ufak adacıklar da var. Böyle kuş bakışı tepeden. Evet, küçük bahçeye doğru yaklaştık şimdi. Gidiyoruz yeni limana doğru. Sağ taraftan da Karaburun'a gidiliyor. on kilometre daha kısa hem de ama ben buradan gitmeyi planlamıştım. Buradan gideceğim arkadaşlar.
Küçükbahçe üzerinden yeni limana çıkacağım. Evet, sol taraftan gidersek arkadaşlar burası sol taraf Küçükbahçe. Karaburun tarafına doğru geçiyoruz. Buradan da girişi var. Burası yanılmıyorsam Salman'dı arkadaşlar. Salman diye geçiyordu. Yanılmışım. Küçükbahçe, daha Küçükbahçe diye adlandırılıyormuş burası. Küçükbahçe'deymişiz daha. Ben sahil kenarı Küçükbahçe diye geçiyor. Burası Salman diye biliyordum. Salman o zaman şimdi önümüze gelecek. Evet, burada düzlük, güzel araziler var. Arazi sahipleri, bahçe falan da var. Market yoktu burada, market açılmış. Ee, iyi, iyi oldu bunu öğrendiğimiz. Evet, Salman burası. Salman köyü. Aslında buralarda araziler, şeyler nasıl bilmiyorum. Böyle eski hesaplı bir köy falan bulunsa alınabilir ama bilmiyorum, araştırmak lazım. Seviyorum buraları. Güzel yani.